Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Aydın Üstünel, D W Haber'e hoş geldiniz. Ankara'da suya yüzde ellilik indirim kararı tartışma yarattı. Belediye meclisinde alınan karar Büyükşehir yönetimiyle C H P'lilerin tepkisine neden oldu. Büyükşehir Belediyesi'nden ASKİ iflas ettiriliyor açıklaması geldi. Ankara'daki su tartışmasının ayrıntılarının ardından ele alacağımız diğer konularsa şöyle. Üreticilerin süt üretiminden vazgeçtiği ve hayvanlarını kesmeye başladığı dönemde Ulusal Süt Konseyi çiğ süt referans fiyatını sekiz buçuk liraya yükselttiğini açıkladı. Peki bu adım tüketicinin daha ucuza süt tüketebilmesi için yeterli mi? Bugün on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Eğitime erişim söz konusu olduğunda kız çocukları dünya genelinde hala dezavantajlı grup. Türkiye'de ise çocuk yaşta evlilikler kız çocuklarının eğitimi önündeki en önemli engellerden biri. H I V ile yaşayanların bundan kırk yıl önce olduğu gibi büyük bir risk taşıdığı ön yargısı Türkiye'de çok yaygın. Oysa bugün H I V pozitif bir kişi artık günde sadece bir kez ilaç alarak hayatını rahatlıkla sürdürebiliyor. Ankara'da su faturalarına yönelik yüzde ellilik indirim kararı tartışma yarattı. Belediye meclisinde alınan karar Büyükşehir yönetimiyle C H P'lilerin tepkisine neden oldu. ASKİ iflas ettiriliyor açıklaması yapan Büyükşehir Belediyesi, bundan sonraki süreçte oluşabilecek sel baskınlarının da sorumluları bu kararı alan kişiler olacaktır ifadelerini kullandı. A K P ve M H P'li üyelerse Mansur Yavaş'ı seçim öncesinde vermiş olduğu indirim sözünü yerine getirmeye çağırdı. Peki Ankara'daki su tartışması nasıl başladı? Bundan sonra ne olacak?
Ankara'da su faturalarına yönelik zam konusu bundan bir buçuk yıl önce gündeme gelmişti. Belediye meclisinde başkanlık yazısıyla su faturalarına her ay üfe oranında zam yapılması önerildi. A K P ve M H P'li üyelerin çekimser kaldığı önerge C H P ve İYİ Partili meclis üyelerinin oylarıyla kabul edildi. Ancak üfe oranlarındaki artış üzerine A K P yeni bir öneriyle geldi. A K P artışın tüfe oranına endekslenmesi ve mevcut faturalara yüzde elli indirim yapılmasını önerdi. Önerge mecliste çoğunlukta olan A K P ve M H P'li üyelerin oylarıyla kabul edildi.
Şu bir buçuk yıllık süreçte çok ciddi zamların geldiğini, su fiyatlarının çok ciddi olarak arttığını gördük. Bu süreçte arkadaşlarımızdan, halkımızdan, hemşehrilerimizden büyük şikayet almıştık. Hatta bu kırsal kalkınmayla ilgili süreçte çiftçilerimizin artık ineklerine bile su parasını yetiremediğiyle ilgili şikayetleri olmuştu. Biz de bunun üzerine şikayetleri değerlendirmek adına ciddi zamları engellemek veyahut da bir absorbe etmek adına yüzde elli her skalada indirim talebinde bulunduk.
Büyükşehir Belediyesi yazılı açıklamayla karara tepki gösterdi. Bu kararla ASKİ'nin su tarife geliri yıllık yaklaşık bir milyar sekiz yüz milyon T L olacaktır. ASKİ'nin elektrik giderlerinin iki bin yirmi üç yılında fiyat artışları sonucunda yaklaşık beş milyar T L olması beklenmektedir. Bu gelir ASKİ'nin sadece yıllık elektrik giderini dahi karşılayamaz durumdadır. Bundan sonraki süreçte oluşabilecek sel baskınlarının da sorumluları bu kararı alan kişiler olacaktır. C H P'li üyeler de karara tepkili.
Bu vatandaşlarımıza giden faturalarda meclis kararıyla alınmış üfe oranı uygulanmakta. Üfe artış oranı ise nasıl belirleniyor? Ülkenin ekonomik yönetimiyle ilgilidir. Yani üfeyi de mi Ankara Büyükşehir Belediyesi belirliyor? Enflasyon artarsa doğal olarak üfe de artıyor. Ülkenin ekonomisini düzeltirseniz bu sorunların tamamı da ortadan kalkar.
M H P'liler ise Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin tezat içerisinde olduğunu iddia ediyor.
Burada tezat olan bir durum da şu ki, hatırlarsanız Ocak ayında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi elektriğe yapılan zamları protesto amaçlı yargıya taşımıştı bu konuyu, zammı. E şimdi biz indirim yapılsın diyoruz suda, bunu da yargıya taşıyacaklarını ifade ediyorlar. Yani kendi yetki alanlarınızda yapılan indirimleri yargıya taşıyıp yetki alanınız dışındaki her şeyle ilgili de yapılan zamları protesto ediyorsunuz.
Benzer sorunların A K P'li meclis üyelerinin çoğunlukta olduğu İstanbul'da da yaşandığı belirtiliyor.
Ankara'da yapılan ve AK Parti tarafından verilen bu su indirimi aslında AK Parti'nin Millet İttifakı belediyelerini ekonomik açıdan zor durumda bırakarak hizmet üretemez hale gelmesi için yapılmış bir başka hamle.
Seçimlerden hemen sonra İstanbul'da yüzde kırklık indirim yaptıklarını hatırlatan Subaşı, İSKİ, İ B B'yi finanse eden bir şirket konumuna sokulmuştu. Dolayısıyla İstanbul halkı suyu pahalı kullanıyordu diyor. Subaşı, şimdi ise enflasyon nedeniyle zammın kaçınılmaz hale geldiğine dikkat çekiyor.
Sadece su zammı meselesinde, su indirimi meselesinde de değil, başka alanlarda da ekonomik olarak belediyeleri zor durumda bırakma düşüncesi çok net olarak görülüyor AK Parti tarafında.
İstanbul'da bir başka tartışma konusuysa taksilerle ilgiliydi. İ B B'nin Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne sunduğu beş bin taksi teklifi on dört kez reddedildi. Yerel seçimden sonra UKOME'nin yapısı değiştirilmiş, çoğunluk hükümet üyelerine geçmişti.
Kabul edenler, kabul etmeyenler on altıya on bir oyla reddedildi.
Türkiye'de süt krizi uzun süredir gündemde. Maliyetlerdeki yüksek artışa rağmen çiğ süt fiyatlarının baskılanması sorunun ana kaynağını oluşturuyor. Üreticilerin üretimden vazgeçtiği ve hayvanlarını kesmeye başladığı dönemde Ulusal Süt Konseyi çiğ süt referans fiyatını sekiz buçuk liraya yükselttiğini açıkladı. Peki bu adım tüketicinin daha ucuza süt tüketebilmesi için yeterli mi?
Türkiye'de bir litre sütün maliyeti on bir liraya çıktı. Nedeni yem başta olmak üzere elektrik, mazot, gübre ve işçilik gibi birçok maliyetteki yüksek artışlar. Ulusal Süt Konseyi ise çiğ süt fiyatlarını maliyetlerdeki artışa göre artırmayıp baskılıyor. Üretici sütün litresini bugüne dek yedi buçuk liradan satıyordu.
Tarım sektörünün iç dinamiklerini hesaba katmayan, tek amacı enflasyonu düşürmek olan, bunun tek yönteminin artan maliyetleri dikkate almadan üretici fiyatlarını baskılamak olduğunu düşünen, bu amaçla da Ulusal Süt Konseyi'ni talimatla yönlendiren Hazine ve Maliye Bakanlığı hayvancılığı büyük bir krizin içerisine soktu.
Sektör temsilcilerine göre sütteki bu kriz üretime de darbe vurdu. Üreticiler damızlıklarını kestirip elden çıkarmaya başladı. D W Haber'e konuşan süt üreticisi Mehmet Kani, otuz beş tane büyükbaş hayvanın olduğu işletmesinde şu anda sadece bir sağılır ineği ve beş tane de kestirdiği ineklerin yavrusu olduğunu belirtiyor. Yüksek girdi maliyetleri biz çiftçileri bitme tükenme noktasına getirdi. Sürekli zarar ederek atadan dededen kalma arazileri kaybetmemek için üretimden vazgeçtim. Sadece evin ihtiyaçlarını karşılamak için bir inek bıraktım. Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne göre de bir milyona yakın damızlık anaç hayvan kesime gitti.
Bu bir milyon hayvanı yerine koymanın bize maliyeti yaklaşık iki nokta üç milyar avro olacaktır. Bu külfet bugünkü kurla kırk bir nokta sekiz milyar liraya tekabül ediyor. Tabii bu kadar sayıda ve kalitede hayvan bulunabilirse, kapanan işletmeleri, yıkılan hayalleri, kararan umutları hesaba katmıyoruz.
Son dönemde bir çuval yemin fiyatı üç yüz elli liraya çıkarken sütün marketlerdeki litre fiyatı ise otuz lirayı buluyor. Üreticiler yem ve süt sanayicisiyle marketler artan maliyetleri fiyatlara yansıtırken üreticinin bunu yapamamasına uzun süredir tepki gösteriyordu. Bazı kooperatifler Ulusal Süt Konseyi'ni devre dışı bırakarak fiyatları kendileri belirlemeye başladı. Çanakkale Biga'da satış fiyatı sekiz lira otuz kuruşa çıkarıldı. D W Haber'e konuşan Çanakkale Biga'dan Kooperatif Başkanı Halil Kaya, maliyetlerin yüzde üç yüz dört yüz artmasıyla bizler artık işin içinden çıkamaz hale geldik. bir litre süte bir kilogram yem alamaz haldeyiz. Süt fiyatının adil bir şekilde bir an önce açıklanması, vatandaşımıza gerekli yardım elinin uzanması lazım. Yoksa süt ineklerinin çoğu kesildi ve her gün yaklaşık bir işletme kapanıyor, diyor. Ziraat Mühendisleri Odası'na göre üretimin desteklenmemesi tüketiciye de olumsuz yansıyacak.
Üretim maliyetlerinin on T L'lerin üstüne çıktığı bir üretememe ortamında çiğ süt referans fiyatına verilecek zam ekonomiye bir yük değil, aksine tüketicinin daha ucuz, daha fazla süt ve süt ürünleri tüketmesi anlamına gelir.
Sektör temsilcilerine göre et sorunu da kapıda.
Yapılması gereken yem maliyetlerini somut olarak düşürmek, yem ekiliş alanlarını artırmak, yemde dışarıya bağımlı politikalardan vazgeçmek, meralarımızı koruyup doğal hayvancılığı geliştirmek, e, doğrudan kamunun müdahale alım fiyatlarını maliyet üstünde açıklaması ve gerekli alımları yapması. Çünkü yem ve süt sorunu çözemezsek bu bize et sorunu olarak yaş- yansıyacak ve yansıyor.
Ulusal Süt Konseyi çiğ süt tavsiye fiyatını bugün itibariyle sekiz buçuk liraya yükselttiğini açıkladı. Belirlenen fiyatın maliyetleri karşılamadığını belirten üreticilerse iktidardan kalıcı çözüm bekliyor.
Bugün on bir Ekim Dünya Kız Çocukları Günü. Eğitime erişim söz konusu olduğunda kız çocukları dünya genelinde hala dezavantajlı grup. Türkiye özeline bakıldığında çocuk yaşta evliliklerin kız çocuklarının eğitimi önündeki en önemli engellerden biri olduğu görülüyor. Uzmanlar kız çocuklarının eğitimlerine devam etmelerinin ise çocuk yaşta evliliklerin önüne geçen önemli etkenlerden biri olduğunu söylüyor.
Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu Türkiye'nin Türkiye'de çocuk yaşta erken ve zorla evlilikler raporuna göre ülkede yirmi ila kırk dokuz yaş arasındaki her beş kadından biri on sekiz yaşından önce evlendiriliyor.
Çocuk yaşta erken ve zorla evliliklerin en önemli nedenlerinden bir tanesi de eğitime erişim imkanlarının kısıtlı olması.
Kuzu Türk Savaş, çocukların evlendirilmesiyle eğitimi arasında yakın bir ilişki olduğunu dile getiriyor.
Kız çocuklarının uzun süreli okul eğitiminde kalıyor olması çok önemli ve eğitim hayatına devam ediyor olması ve bunun destekleniyor olması gerçekten fark yaratıyor.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi, Nisan ayında yaptığı açıklamada iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı verilere göre evlendirilen kız çocuklarının sayısının yedi yüz otuz bir bin olduğunu söylemişti.
Çocuk yaşta erken ve zorla evlendirilince bir çocuk e, okul hayatına istese de devam edemiyor. Açık liseye de devam etmesi çok zor. Eğitim hayatına e, devam etmek için uğraşsa bile önünde bir sürü engeller oluyor.
Doçent Doktor Kamil Kurtul da cinsiyetin eğitime erişim konusunda bölgeden bölgeye değişen önemli bir faktör olduğunu söylüyor.
Farklı bölgelere göre erkek ya da kız çocuğu olmak, yani toplumsal cinsiyette çok e, önemli faktörlerden biri. Doğu Karadeniz bölgesinde lisede doksan dört virgül doksan dörtte kız çocuklarında oran görüyoruz. Ama Güneydoğu Anadolu'ya gittiğinizde kız çocukları için yetmiş sekiz virgül altmış dörde.
Pandemi süreci de kız çocuklarının eğitime katılımını olumsuz etkileyen faktörlerden biri oldu.
Örneğin geçen sene biz Van'da çok Özalp ilçesinde yoğun saha çalışmaları yaptık. Türkiye'nin birçok yerinde çalışıyoruz. Bu çalışmalar sonucunda gördük ki hepsinin e, E B A'ya ulaşamaması, internet erişiminin olmaması, başka ekonomik zorluklar, ulaşım zorlukları, okuldan uzak kalma, e, eğitime devam edememe, doğal olarak okuldan terki e, peşi sıra getiriyor.
Peki eğitimini tamamlayabilen kız çocuklarının iş gücüne katılımları nasıl seyrediyor?
Elinizdeki diplomayla ne yapacaksınız? Buna dair olarak da yine elimizde net e, veriler e, var. Bize şunu söylüyor. Örneğin genç kadınlar ve genç erkeklere baktığınızda özellikle eğitim seviyesi biraz düştüğünde e, erkeklerin kadınlara kıyasla daha kolay iş bulabildiklerini görüyoruz. yirmi beş otuz dört yaş grubunda yüzde yirmi altı imiş iş bulabilme oranı iki bin on dokuz yılında genç kadınlar için. Erkeklerde ise bu oran yüzde yetmiş dokuz. Yani cinsiyetin aslında ne kadar önemli olduğunu görüyorsunuz.
Kurtul, kız çocuklarının eğitim süreçlerindeki aksaklıkları anlamaya ve bu aksaklıkları iyi analiz etmeye ihtiyaç olduğunu söylüyor.
Türkiye'de H I V'le yaşayanların bundan kırk yıl önce olduğu gibi büyük bir risk taşıdığı algısı çok yaygın. Bu durum H I V'le yaşayanların damgalanma, ön yargı veya ayrımcılık anlamındaki kaygılarını artırıyor. Oysa bugün artık H I V pozitif bir kişi günde sadece bir kez ilaç alarak hayatını rahatlıkla sürdürebiliyor. H I V pozitiflerin yaşadığı sorunlar sıradaki haberimizde.
Türkiye'de H I V pozitiflerin yaşadıkları sorunlar neredeyse kırk yıldır değişmedi. Bu süreçte tıp ve tedavi yöntemleri gelişti ancak ön yargılar hala sürüyor. Bu sonuç, H I V'le yaşayan kişilerin maruz bırakıldığı hak ihlallerini araştıran Pozitif İz Derneği'nin iki bin yirmi bir yılı araştırmasında ortaya kondu. Araştırma sonucuna göre özellikle geri ödeme kapsamındaki sağlık ilaç raporlarının bulunduğu Medula sistemine tüm sağlık çalışanlarının erişebilmesi ihlallerin artmasına neden oldu.
Bu sisteme eczaneler ulaşabiliyor ve iş yeri, işte en kötüsü de iş yeri hekimleri ulaşabiliyor. Dolayısıyla bir iş yerindeki rutin kontrollerde bir iş yeri hekimi kişilerin T C numaralarını girdikleri zaman bütün o ilaç raporlarını görebiliyor. Ama unutmayın ki bunlar kişisel veridir.
Türkiye'de H I V tanısı alanların sayısı da eskisine oranla arttı. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Hayat Kumbasar Karaosmanoğlu bunun bir sebebinin test sayılarındaki artış olabileceğini belirtiyor. Fakat asıl olarak H I V'le yaşayanların karşı karşıya kaldıkları toplumsal etkinin hala çok güçlü olduğuna işaret ediyor.
Yani bu sonuçta cinsel yolla bulaşan bir hastalık. Bunu hepimiz biliyoruz. Cinsel yolla bulaşan bir hastalığa da toplumumuzda hani e, sıfır ön yargı, e, yani ne yaparsanız yapın, ne kadar eğitimleri artırsanız artırın, e, bunun çok önüne geçemiyoruz açıkçası. Dünyada da böyle, sadece bizim ülkemizde değil.
H I V pozitif tanısı konan Eda, mikrobiyolog olması nedeniyle kendisini diğer H I V pozitifle yaşayanlardan daha şanslı görüyor. Eda özellikle L G B T İ artıların maruz kaldığı ayrımcılığa dikkat çekiyor. Özellikle L G B T İ artılara daha negatif yaklaşan, konuşan hekimler olduğunu maalesef ki duyuyorum. Ama benim eğitim alanımın sağlıkla ilgili bir alan olması, toplumun kendi ahlak kriterine uygun bir cinsel yönelimimin olmasının olumsuz durumlarla karşılaşmamamın bir nedeni olabilir diye de düşünüyorum. Eda'ya göre hekimler dışındaki sağlık çalışanları H I V açısından daha ön yargılı olabiliyor. Türkiye H I V yayılımının düşük olduğu ülkeler arasında yer alsa da son yıllardaki yeni enfeksiyonlarda görülen artış endişe verici boyutlara ulaştı. Öyle ki H I V enfeksiyonunun son on yılda yüzde dört yüz altmış arttığı tek ülke Türkiye. Sağlık Bakanlığı verilerine göre Türkiye'de ilk vakanın görüldüğü bin dokuz yüz seksen beş yılından otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar otuz iki bin üç yüz yetmiş altı kişi H I V tanısı aldı. iki bin on dokuz yılında dört bin on dokuz kişi H I V tanısı almışken bu sayı iki bin yirmide iki bin dokuz yüz, iki bin yirmi bir yılında ise iki bin dokuz yüz yirmi iki kişi oldu. iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında H I V tanısı alanların sayısı her ne kadar az gibi görünse de bunun nedeninin Covid on dokuz pandemisi ve etkileri olduğu düşünülüyor. iki bin yirmi bir verilerine göre Türkiye'de her gün sekiz kişi H I V tanısı aldı. Resmi sayıların dışında H I V statüsünü bilmeyen pek çok kişi bulunuyor.
Bizden bugünlük bu kadar. D W Haber olarak yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın, iyi akşamlar.